Merhaba, bugün size İngilizce öğrenmenin en kolay yolunu sunuyorum. Friends. İngilizce öğrenmek isteyen her kişinin izlemesi gereken bir dizi olduğunu düşünüyorum Friends'in. Dizide New York'ta yaşayan 6 arkadaşın günlük yaşantısını görüyoruz biz ve haliyle günlük dil konuşuluyor. Başlangıç seviyesinde olan her kimsenin izlemesi gereken bir dizi çünkü başlangıç seviyesinde olan çok gerekli kelimeler günlük dilde kullanıldığı için Bunları çok rahat duyabilir ve öğrenebilirsiniz. Tabii ki bir dile ne kadar maruz kalırsanız o kadar öğrenmeniz kolaylaşır. Ne kadar çok duyarsanız sürekli hayatınızda o kadar çok kolaylaşır bu sizin için. Bu doğrultuda da Friends ekibi sizin için tam 98 saat 20 dakika boyunca İngilizce konuşuyor. Yanında çok tatlı bir komedi ve harika arkadaşlık hikayeleri de cabası. Şimdi ilk önce İngilizce altyazıyla izleyelim. Ardından Türkçe altyazısı ve en sonunda da altyazısız bir şekilde tamamen sahneye ve az önce öğrendiğiniz kelimelere odaklanarak izlemenizi rica ediyorum. Oh my god. I love this apartment. Isn't it perfect? I can't believe I never realized how how great it is. Well, that is because your eye immediately goes to the big naked man. <laughs> Amazing! You better hurry up and fill out an application or I'm gonna beat you to it. Oh. <laughs> well, I never thought I'd say this, but I'm gonna go use ugly naked guys bathroom. No. <laughs> oh look, there's there's Monica and Chandler. Hey! It looks really good yeah, It looks pretty good Get in here Isn't it perfect? Ah. Isn't it perfect? Ah. <laughs> perfect <laughs> Harika Mükemmel Kusursuz Uygun He is perfect fit for the job O bu iş için mükemmel <inaudible> bir seçim Sinonimiz Excellent splendid superb impeccable foolproof foolproof benim de daha önceden bilmediğim ve sırf bu video sayesinde öğrendiğim bir I can't believe I never realized how how great it is I can't believe I never realized how how great it is realize farkına varmak fark etmek idrak etmek I didn't realize how unhappy she was Onun bu kadar mutsuz olduğunu fark etmemiştim. Onun ne kadar mutsuz olduğunu fark etmemiştim gibi anlamları var. Realize synonyms. Recognize, think, comprehend. You better hurry up and fill out an application or I'm going to beat you to it. You better hurry up and fill out an application or I'm going to beat you to it. Hurry up. Hızlı ol, çabuk ol, acele et. Hurry up or you're going to miss the bus. Acele et, yoksa otobüsü kaçıracaksın. Well, that is because your eye immediately goes to the big naked man. Well, that is because your eye immediately goes to the big naked man. Immediately, bad hal, hemen, aniden, birden. He left the room immediately. Hemen odadan ayrıldı. Immediately'nin eş anlamları ise directly, forthwith, instantly, promptly, rapidly, shortly, urgently. Burada da forthwith'i sizle birlikte ben de well, I never thought I'd say this, but I'm going to go use ugly naked guy's bathroom. Yeah. Well, I never thought I'd say this, but I'm going to go use ugly naked guy's bathroom. Yeah. Never thought I would say this. Bunu söyleyeceğimi hiç tahmin etmezdim. Bunu diyeceğim hiç aklıma gelmezdi. know bilmek, öğrenmiş olmak, görmüş olmak, farkında olmak. Andrew knows a lot about computers. Andrew bilgisayarlar hakkında çok şey biliyor. Knowun eş anlamlıları: notice, perceive, realize, recognize, appreciate. What? Nothing. What? Nothing. Nothing. Hiç hiçbir şey. There is nothing on the TV. excited. Heyecanlı. The children are getting really excited about the party. Çocuklar parti için daha da heyecanlanıyorlar. Çocuklar parti için çok heyecanlanıyorlar. Gitgide daha da çok heyecanlanıyorlar gibi anlamları var bu cümlenin de. Excited'ın eş anlamları enthusiastic, thrilled. Thrilled. Actually it looks really good. No! Actually it looks really good. No! Actually, gerçekten, doğrusu, cidden, doğrusunu söylemek gerekirse aslında. He didn't actually say anything important. Aslında önemli bir şey söylemedi. Sinonimleri Really, literally, literally, as a matter of fact, in fact, indeed. Oh my God, I love this apartment. <laughs> Isn't it perfect? Uh, I can't believe I never realized how, how great it is. Well, that is because your eye immediately goes to the big naked man. <laughs> it's amazing. You better hurry up and fill out an application, or I'm going to beat you to it. Oh. <laughs> well, I never thought I'd say this, but I'm going to go use Ugly Naked Guy's bathroom. <laughs> There's Monica and Chandler. Hey. Hey, you guys. Hey. Yeah. Go no, I go! It looks pretty good. <laughs> oh my god, I love this apartment. Isn't it perfect? I can't believe I never realized how, how great it is. Well, that is because your eye immediately goes to the big naked man. Amazing! You better hurry up and fill out an application or I'm gonna beat you to it. Oh. <laughs> <laughs> well, I never thought I'd say this, but I'm gonna go use ugly naked guys bathroom. No. <laughs> oh look, there's there's Monica and Chandler. Hey! İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Videolarımız devam edecek. Hoşçakalın.